Hocam şimdi sizden Bolu'yla ilgili.
Bolu'muzun e, özellikle aşçısı meşhur, mengen özellikle. E, aynı zamanda bazı yöresel e, yiyeceklerimiz var. Mesela Bolu keşi dediğimiz işte süzme yoğurttan yapılan bir yiyecek.
Evet.
E, şakşak helvası. Bunlar yöresel zaten.
Şakşak helvası çok sert diyorlar. Ben denemedim. Öyle mi?
Şöyle sert olan da var, yumuşak olan da var. E, her yap, ağzın yapısına göre farklı üretiliyor.
Yiyemeyiz değil mi? <laughs>
E, evet, sert yapısı herkes beğenmiyor. Biraz çok sert, gerçekten çok sert.
Evet öyleymiş.
E,
Öyleymiş.
Bolu tarhanamız var. Bu biraz daha farklı. E, özellikle
Ben Bolu'da geçen Gerede Panayırı çok hoşuma gitti. <laughs>
evet, Gerede biz ona mahya diyoruz Gerede'de de.
Evet.
E, her zaman pan, panayır da söyleniyor. Çok ciddi bir kalabalık oluyor.
Çok güzel.
E,
Gerçekten.
yani gitmeyenlere tavsiye ederim. En azından görmelerini rica ederim.
Sağ ol. Sağ olun hocam. Teşekkür ederiz. Eyvallah. Burayı gösterdin değil mi? Bak dedi ki <laughs> çek bunu bunu çek. Dedi ki dokunabilirsiniz dedi. Yiyebilirsiniz demiyor bak. Harbi sert ama ya. Harbi sert ya.
Dişlerinizi kırabilir yani.
Evet gerçekten öyleymiş.
Dişleri mesela çıkarıyormuş yani.
Vallahi ben almadım Bolu'ya şeye Panayır'a gittik de almadım yani. Hocam teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Şöyle diğer tarafa geçelim.
Kolay gelsin. Abiciğim taş düşebiliyor, ayı çıkabiliyor. Kastamonu.
Öncelikle Kastamonumuzun yirmi dört adet tescilli ürünü bulunmakta. Bunlardan en bilineni Taşköprü sarımsağı. Beyaz altın diye de geçer kendisi, biliyorsunuz zaten. Burada kel simidimiz var, göcemiz var. Ee, Akdene göce çorbası yapılıyor bundan. Kemiklere çok faydalı olduğuyla biliniyor. Burada siyez bulgurumuz var. Kül çöreğimiz.
Bundan da bir sürü şey yapılıyor ya.
Evet. Bu hünkâr kayığımız Osmanlı zamanında e, padişahlara Cide'de yapılırmış bu. Şu an Cide'de hala yapılmakta. Aynı zamanda minyatürü de yapılıyor. Bu Cide yazmamız. Cide'mizin ceviz helvası. Bu da tescillenmiş iki bin on sekiz yılında.
Sert galiba.
Evet, sert, çok sert birazcık. Sonrasında çekme helvamız var. Size ikram etmek isterdik ama bitti. Yarın tekrar gelirseniz inşallah ikram edebiliriz.
Ben çok seviyorum. Yani dört sene orada geçirince
Biz çok yedik ya.
Ya, Kastamonu'da mı okudunuz?
bak
Yani üniversiteyi orada okuduk.
Ee, aynı zamanda dünyanın en derin ikinci kanyonu Kastamonu'da, Vallahi Kanyonu.
sıkıntı olmaz. Ama çok da yardımcı oldu.
Sonrasında Rıfat Ilgaz Kastamonu'lu zaten biliyorsunuz.
Vallahi
Abdurrahman Paşa Lisesi'nde okumuş kendisi.
yani
Ee, Hababam sınıfında oradaki anılarından yazdığı söyleniyor.
şansına
Abdurrahman Paşa Lisesi de Anadolu'da açılan ilk lise.
her şeyi yapar. Ama küfür ederse ona
Anadolu'da açılan ilk lise Abdurrahman Paşa Lisesi.
Kırmızı, yeşil, mavi deniz, işte Cide'miz.
Dolaşıklar. Ben takip ediyorum sizi.
Evet, Tokat'ı anlatır mısın?
Geçen vallahi Tokat anlatılmaz yaşanır, değil mi? <laughs> Siz yaşıyorsunuz zaten. Evet. <laughs> Bir Tokatlıyla evli olmak ayrıcalıktır ayrıca. Evet. Şimdi Tokat'ımız, siz ne derler hanım köylü olmuşsunuz.
Ben de Tokatlıyım.
Ee, çok tatlı. Geçen sene bu arkadaş annesinin karnındaydı. KBÜFEST'te. Şimdi standımıza gelmiş. Hoş geldin. Hoş geldin. Tokat'ımızı tanıtalım. Tokat'ımızın yaprağı var. Salçası var. Ee, kuşburnu marmelatı var. Çeşitli kesme biçimlerinde eriştelerimiz var. Aynı zamanda tarhanamız var. Madımak konservemiz var. Pekmezlerimiz var. Batımız var. Batımız burada. Böyle çeşitli yazmalarımız var. Ve burada Cinci Hamamı var bilirsiniz. Evet. Cinci Hamamı'nın işleteni Tokatlı. Ee, Tokat'ın da tellakları meşhurdur, hamamları meşhurdur. Onlar bunları bıraktılar, peştemallerini. Sağ olsunlar. Bu şekilde Ballıca Mağaramız çok ünlüdür. Henüz açılmayan yerleri de var Ballıca Mağarası'nın.
Gibi.
Evet. Oo, Bulak Mencilis'in kaç katı?
Öyleymiş, öyleymiş.
Kaç katı? O onun minyatürü kalır. Öyle diyelim. Evet, Tokat'ımız şimdilik bu kadar.
Teşekkür ederim.
Yeni sezonda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet efendim, Çankırı'nın coğrafi olarak dünyanın en kaliteli tuzunu içermektedir. Biz buna tuz değil, beyaz altın diyoruz efendim. Buyurun.
Kastamonu'da Taşköprü sarımsağına beyaz altın diyor. Hangisini alalım?
Yani şimdi birisi antibiyotik, antibiyotik kategorisinde, birisi de antibakteriyel olarak tuzdur efendim. İnsan vücutunun seksen dört milyara ihtiyacı vardır. Bunu sadece tuzdan temin edebiliyor. Bu da beyaz altın dememizdeki sebep Çankırı tuzumuzun beyaz olmasından efendim. Kristal tuzdan çekiliyor. Burada taş değirmenimizi çekebilirsiniz. Şöyle değirmenimizde öğütüyoruz. Kristal tuzlarımızı da çekebiliriz.
Evet.
Buyurun Şeref Bey, mikrofon sizde. Buyurun. Başağımız aynı zamanda.
Efendim Çankırı'mız İç Anadolu bölgesinin kuzeyinde şirin bir şehir. Ee, e, Türkiye'de belki de en göç veren vilayetler arasında. Ee, büyük Tuz şehrinin olduğu, dünya rezervinin dört yüz sene rezervinin Çankırı'da olduğunu ve bin yetmiş dörtten beri de Türk yurdu olduğunu hatırlatmak isteriz. Yaranlar Diyarı, Çankırı'mıza hoş geldiniz. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Eskişehir standımıza hoş geldiniz. Eskişehir'imiz e, çok e, kaplıcalarıyla ünlüdür. Odunpazarı evleri ünlüdür yine. E, yiyecek içecek açısından çiğ böreğimiz ünlüdür. Met helvamız ünlüdür. E, onun yanı sıra özellikle porsuk üzerine yapılan e, iyileştirmeler sonucunda e, Porsuk Çayı'nda işte gondolla gezintiler yapılabiliyor. Geniş yeşil büyük parklarımız var, Sazova Parkı gibi. E, bunun içerisinde çok çeşitli e, tesisler var. E, özellikle herkesin çok ilgisini çeken bir masal, şat- masal şatomuz var. Ee, onun yanı sıra tabii merkezin dışında ilçelerde de çok büyük zenginliklerimiz var. Mesela Beylikova'da şu anda güncel e, gündemde olan nadir elementler, e, madenler var, orada çıkıyor. Lüle taşımız meşhurdur. E, lüle taşından çeşitli biblolar, e, süs eşyaları yapılmaktadır. E, yine Sivrihisar ilçemizde özellikle Nasrettin Hoca'mızla ünlüyüzdür. Nasrettin Hoca'nın doğduğu köy Sivrihisar'da bulunmaktadır. Yine Sivrihisar'da Ulu Cami var. Son, e, yanlış hatırlamıyorsam son bir yıl içerisinde UNESCO Dünya Mirası listesine girdi. E, yine özellikle e, şeyin Yunus Emre'nin de mezarı Eskişehir'de Sarıköy'de bulunmaktadır. Bu şekilde anlatacaklarımız. Herkesi Eskişehir'i gezmeye davet ediyoruz. <laughs>
Seviyorsan candan, hiç adamı sevmez.
Hepimiz Mersinliyiz burada. Ben Günnarlıyım, Toroslar merkezinden arkadaşlarım. Bunların hepsi Mersin'de yetişen ürünlerimiz. Şuradan alalım isterseniz. Şu bademimiz, elle kırılabilir bir badem. Fıstığımız var, keten tohumumuz, menengiç. Bu da keçi boynuzu, evet. Burada e, köylerimizin yetiştirdiği bir sürü ürünler mevcut. Nar ekşisi, kantronya, cezeryemiz meşhur. İkramımızdır, alabilirsiniz.
Yerim.
<laughs> Burada muzlarımız mevcut. Bu Göleves Anamur'da yetişiyor. Hocamızın memleketi. Göleves sebze oluyor. Patates yemeği, patatese benziyor biraz tadı. Narımız var, mandalinamız, avokado, e, kudret narı, mango, ejder meyvesi, papaya, muz, limon.
Türkiye'nin
Evet. <laughs> Antep fıstığımız bile var. Günlerde yetişiyor kendisi. Evet.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Oyması, Yemenileri meşhur, çift saranası, Acem pilavını yaptık. E, oyma sandığımız var ve Maraş'ımızın en güzel yanlarından bir tanesi ozanlarımız meşhurdur bizim yedi güzel adam e, tanıtan bir kitabımız mevcut. Belediyemizin imkanları doğrultusunda burada şehrimizi en güzel şekilde tanıtmaya çalışıyoruz. Pul biberimiz meşhur. E, acılı pul biberimiz var. E, bu şekilde hocamız acem pilavı yaptım. Acem pilavı, evet acem pilavı havuç, soğan, et ve pirinçten yapılan bir pilavımız. Cips saranımız var. Biliyorsunuz bir cips saranayı Kanuni Sultan Süleyman sefere çıkarken bozulmaması için e, bir ürün yapmasını istiyorlar. E, ve talimat verdikten sonra bu ürün keşkek ve yoğurttan yapılan bir ürünümüz cips şeklinde ve çorba şeklinde tüketiliyor.
Evet, nereye anlatacaksın?
Kahramanmaraş abi.
Anlatabilir misin?
Anlatırım abi, çok kolay iş ya.
Dinliyorum.
Abi Kahramanmaraş'ımız yemekleriyle, tarhanasıyla, dondurmasıyla, pul biberiyle meşhur olup kitaplarıyla bilinip çok güzel bir şehir. Böyle.
Teşekkür ederim.
Anlatılamaz.
<laughs> Yaşanır.
Yaşanır.
Sağ ol. Teşekkürler.
Siz geçin, ben <laughs> anlatayım. Tekrar baştan başlayalım mı? Devam edeyim mi hocam?
Devam edelim ya, böyle daha güzel olur.
<laughs> Hocam, hocam Denizli tekstilin başkenti olarak biliniyor. Aynı zamanda Pamukkale e, yılda iki buçuk milyon turist ağırlayan bir e, kent. Bunun lokomotifi Pamukkale oluyor. Serinhisar'dan çerezlerimiz var. Toplam kırk sekiz buçuk çerez, e, çeşit çerezimiz var. Buçuk ne diye soruyorlar genelde. Buçuk olan kırık leblebi oluyor. Tatlılarımız vardı ama tatlılarımız bitti. <laughs> E, tavas baklavamız vardı. Tavas baklavamız e, tescilli ürünlerimizdendi. Akalan kavunumuz vardı. O da tescilli ürünlerimizdendi. Kale tatarımız vardı. Sosyal medyada şu aralar çok viral olan bir şey. E, bitti maalesef. Burada buldan bezlerimiz var. Buldan bezleri e, hepsi el dokuması.
Yatağan bıçaklarımız var. Yatağan bıçaklarının ben kısaca bir tarihini söyleyeyim size. Yatağan bıçakları aslında Osmanlı zamanında Osmanlı'nın kılıçlarının Osmanlı'nın kılıçlarının üretildiği bir kasabaydı. Şimdi e, çağımız modernleştiği için artık daha çok bıçağa kaydı. Biz de kültür unutulmasın diye sergiledik. Evet. Mesela Denizli'mizde düğünlerinde şu şekilde davetiyeler olur. Bu davetiyelerin içinde bıçak olur. Evlenen çiftler isimlerini yazdırır buraya. Hatıra olarak kalır. Yeşil ayakkabılarımız var. yüzde yüz deri olarak üretilir. Ee, kişi özel üretim de yapılıyor. Hatta bu aralar üniversitelerde de yeni yeni ayakkabı tasarım bölümleri açılıyor. Bu şekilde yörüyüz. <laughs> Özümüz yörük. Yörüğün özü tabii Türktür. Gastarlarımız var. Bu şekilde hocam. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Malatya, Malatya bulunmaz eşin. Gönülleri coşturur ayla güneşin. Aney, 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 kernekli misin? Kerneye gelmemekte yeminli misin? Kerneye gelmemekte yeminli misin?
Kilis standıma hoş geldiniz. Ee, şimdi ben size burada özellikle e, meşhur olan Ramazan bayramlarında kullandığımız, içtiğimiz meyan kökü şerbetini tanıtmak istiyorum. Meyan kökünden yapılan bu şerbetimizin sağlık açısından çok faydası vardır. Özellikle kalp rahatsızlığı ve mide rahatsızlıklarına çok e, faydalıdır. E, şeker oranını dengeler, dengede tutur vücutta, dengede tutar yani. Bu e, tamamen bir bardak alabilir miyim? Şuradan göstereyim. Şu şekilde göstereyim, yakından alabilirseniz. E, hiçbir katkı maddesi yoktur. Kendi şeker oranıdır. Denemenizi tavsiye ediyorum. Şuradan vereyim size. E, meyan kökü şerbeti. Burada dağ kekiğimiz var. Yine e, bitki çayı olarak düşünün bunu. Çok faydalıdır bayağı kendisi. Burada da zahterimiz var. Birçok çeşitli kuru yemişten yapılan, kavrularak sonra çekilerek yapılan bu kahvaltılarımızın vazgeçilmez olan zahteridir. Zeytinyağına biraz bandırılıp ondan sonra zahtere bandırılıp yenilir. Burada Antep ev yapımı salçamız vardır. Biber ve tatlı biber karışımı çok lezzetli kendisi. Burada da pul biberimiz var. Yine kendi ev yapımımız. Kendi imalatımız olan zeytin ağaçlarımızdan topladığımız zeytinimiz vardır. Burada da zeytinyağımız vardır. Ve Kilis'in vazgeçilmez olan kaçak çayı, <laughs> meşhur olan kaçak çayımız vardır. Evet. Ee, Burada başka ne kahke vardı, ondan da gösterebilirsiniz isterseniz. Bu şekilde hepinizi Kilis tadına bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Tamam, söyle.
Yine bakın burada kahkemiz vardır. Yine e, meşhur olan Ramazan bayramlarında özellikle Kilis kahkesidir meşhur olan. Dediğim gibi hepinizi Kilis tadına bekliyoruz. Teşekkür ederim, sağ olun.
Aydın standındayız. Zorla konuşturuyoruz. Şimdi <laughs> mikrofonu veriyorum. Aydın'ın neyi meşhur? Bana onu söyle.
Aydın
Aydın deyince benim aklıma ne gelsin?
Aydın'ın öncelikle en meşhur şeyi Zeybek, yani Efe. Efeleriyle
Onları aç.
incirleri meşhur tabii ki de. Aydın her yerinden bereket akıyor öncelikle. Dağlarından hani yağ, ovalarından bal akan şehrimiz, Aydın'ımız, canım Aydın'ımız. Yani güzel bir memleket. Turizm alanında da gezilebilecek yerler var. Didim'dir, Kuşadası'dır, Afrodisyas gibi. Yeni Arapapıştı Kanyonumuz var. Orada da tekne turları düzenliyoruz. Yani buyurun gelin diyoruz. Bekliyoruz hepinizi.
Hoş geldiniz. Ee, Uşak Ege bölgesinin incisi, kanyonu en büyük, Türkiye'nin en büyük ikinci en büyük kanyonu Uşak'ta. Kilimleriyle meşhur, tarhanasıyla meşhur, hem lezzeti hem tarihi ile meşhur bir kentimiz. <laughs> Hepinizi bekliyoruz.
Hepinizi bekliyoruz.
Hoşçakalın.
Batman mı Batman mi? <laughs> Evet.
Batman.
Ba- Batman diyecektim. Batman'ın neyi meşhur?
Neyi meşhur? Ee, petrol var. Zaten petrol yanlışlıkla bulundu ama sonra da bayağı meşhur, popülerleşti. Popülerleşti. <laughs> Söyleyemedim. Ekmek var, tandır ekmeği bayağı meşhur. Burada zaten doğunun e, yüzde doksanında her, her yerde var zaten bundan.
Tabii kuru.
Dolma yapılıyor. Etleri çok sevdiğim için her yemekte et olması lazım. Et olmadan uyanamıyoruz.
Merhaba, Gaziantep'in e, öncelikle fıstığı ve iki yüzün üzerinde co- coğrafi tescilli yemekleriyle bir medeniyet beşiği diyebilirim.
Baklava.
Baklava zaten has safhada. <laughs> Yani co- en çok bilinen e, yemeği baklavamız. Ama ayrıyeten bilinmeyenlere baktığımızda zeytinyağımız, e, Nizip sabunumuz, Nizip nanemiz, Nizip sumağımız. Bu Gaziantep'in Nizip ilçesinden gelen bir şey. Ayrıca menengiç kahvemiz de aynı o keza. Ee, onun dışında ciddi bir tarihi vardır. Ee, Kuvayi Milliye zamanında büyük e, başarılar kazanmıştır. Kendi başına, kendi kendini, kendi kendine kazanmış, kendi kendine kazanmıştır.
Gazi ünvanında.
Gazi unvanını almıştır. Hatta e, Atatürk Ve kendini nüfusa Gaziantep'te olarak kaydetmiştir.
Evet. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim, iyi günler diliyorum.
Sağ ol.
Merhabalar. Balıkesir'imiz e, Kuvayi Milliye şehrimizdir. Kurtuluş Savaşı zamanında önemli bir şehrimizdir. Daha öncesinde de tarih boyunca ondan fazla millete, ondan fazla farklı devlete e, başkentlik de yapmış. Zamanda burada insanlar da yaşamış bir şehir. Aynı zamanda bir sürü coğrafi işaret ürünü var. elli çeşit peynirimiz, on çeşit ekmeğimiz var. Aynı zamanda e, tarihi hamamlarımız var Balıkesir olarak. Doğal güzelliklerimiz, Kaz Dağımız var. Bu şekilde Yağcı Bedir halılarımız var. Gönenimizin iğne oyaları var yine burada.
O iyi de değil mi?
Değil, bu zeytin ağacı. Zeytin.
Ha, özür. Ha? Hayır. Aa, <laughs> Kırşehirliyim. Çok benziyor çünkü. Çok ben gerçekten çok benziyor.
Yine önde de lavantamız var. Balıkesir'de lavanta da yetiştiriyoruz aynı zamanda. Yine e, Balıkesir'imizin zeytini, zeytinyağı, höşmerimi <laughs> meşhurdur. Aynı zamanda bunlar yine tescilli olarak coğrafi işaret ürünlerimiz. Bu şekilde.
Teşekkür ederiz.
Şey değil.
Mardin'i temsilen buradayım. Bu seneki e, K B Ü Fest Festivali'nde biz varız burada Mardin temsil olarak. Bir başımda gördüğünüz puşi diye hitap ettiğimiz, bir de şu an sırtımda gördüğünüz başa bağladığımız şallardan mevcut bizde. Yani bunlar genel olarak meşhur. Bir de kınalarımız var şekil olarak. Şekil A'da görebileceğiniz gibi şu şekilde burada gösterirseniz şurada mesela motiflerimiz mevcut.
Evet, o
Kına işte çayla bir gün beklettikten sonra e, kullanıma hazır oluyor. Hem daha güzel şekiller çıkartıyor. Yemek olarak derseniz de e, kaburga dolmamız meşhur. Yani genel olarak bu kadardır. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Anadolu'nun fethi, Alparslan'ın diyarı bin yetmiş bir. Olmasaydı buranın hiçbiri olmazdı.
Malazgirt.
Muş bundan ibaret. Yemek kültürleri çok geniş. Geniş platosu, coğrafyası var. Şu an baktığınız çorti turşusu, lahana yemeği, içli köftesi.
Nerede?
Hepsi Muş'ta. Nerede olmaz?
İlla Muş'a gelmemiz lazım değil mi?
Burada, burada vardı. Ayran aşımız vardı. Ayran aşımızı bitirdik maalesef. Baya bir lezzetli bir tadı vardı. Siz yetişemediniz.
Evet.
Hem Muş yemekleriyle, kültürüyle, coğrafyasıyla, platosuyla meşhur dediğim gibi. Alparslan'ın diyarı olarak biliniyor zaten. Alparslan öyle bir, orada diyor ki size öyle bir vatan aldım ki ebediyen sizin olacak. Şu an o vatanın temsilcileriyiz. Hani buranın ambiyasının sebebi orası aslında bin yetmiş bir.
Malazgirt Zaferi diyoruz. Evet, evet, evet.
Malazgirt Zaferi, evet.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Yeşil Bursa'ya öncelikle hoş geldiniz. Standımıza da hoş geldiniz. Bursa dört mevsim yeterli şekilde tüm mevsimleri yaşayabileceğiniz güzel bir şehir. Kışını, yazını, baharını, ilkbaharını, sonbaharını güzel bir şekilde hissedebilirsiniz her bölgesinde. Denizi olsun, kara olsun sizi gerçekten doğasıyla da büyüleyebilecek bir şehir. Kültürü ve yemeğiyle de zengin bir şehrimiz aynı zamanda.
Yemek kültürümüz de et ve tatlı olarak zengin bir şekilde. Burada da görüyorsunuz. Süt helvamız, cevizli lokumumuz, tahini pidemiz, pideli köftemiz, özellikle İskender Bursa kebabımız çok meşhur bir lezzettir. Gelirseniz mutlaka tatmanızı öneririz. Tarihi ve kültürel açıdan da çok zengin bir şehir. Ee, gördüğünüz gibi bir sürü Osmanlı padişahına da ev sahipliği yapmıştır. Buradaki kültürel mirasını da görüyorsunuz. Hala doğası ve mirasını korumuş bir şehir.
Acele var da sizlere gelsin.
Yeşillik açısından da zengin bir şehrimiz olduğu için doğa güzellikleri de çok fazla. Ticari alanda da çok gelişmiş bir şehrimiz. İznik Çinisi olsun, yeni TOGG açılan fabrikamız İpeğiyle gerçekten her şeyle çok zengin bir şehir. Türkiye'nin de dördüncü büyük şehir olması zaten gelişmesine büyük katkılar sağlıyor.
Sanayi.
Aynen, sanayi anlamında da çok zengin bir şehrimiz.
Bir de şey vardı ya.
Buyurun.
Elmayla mı? Elmalı değil. Tatlı bir şey.
Kestane şekeri.
<laughs> Aynen.
Evet, kestane şekerimiz de var. Bursa dağlarına yetişmiş olan kestane ağacından elde ettiğimiz kestanelerle birlikte şerbetiyle onu tatlı haline getiriyoruz. Bu da gerçekten farklı bir şekilde insanların damağında lezzet bırakıyor. Karagöz ve Hacivat'ımız da zaten efsaneleriyle de bilinen.
Çok birbirlerine <laughs> zaten şeyler şu an. <laughs> Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, Sakarya'nın neyi meşhur? Bana Sakarya deyince aklıma ne gelir? Ya da
Islama, Islama köfte kesinlikle. <laughs> Aynen.
Balkabağı
Çok güzel yaparım balkabağı tatlısını bu arada. Nerede? Gülçin, nasıl balkabağı tatlısı yaparım ben?
Şöyle tad tadabilirsiniz bu arada.
Evet.
Balkabağı tatlısı.
Evet, şöyle.
Kim yaptı?
Hocamız yaptı.
Çok güzel olmuş lan.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Evet.
Sakarya Marmara bölgesinde yer alan e, doğası, yaylaları, e, tarihiyle dikkat çeken bir bölgedir. İsmini Sakarya Nehri'nden almaktadır. Sakarya e, eski adı Sangarios'tu. Frigya mitolojisinden gelmektedir Sangarios adı. Zamanla e, işte kelime değişip Sakarya'ya dönmüş. Öyle.
Tamamdır. Teşekkür ediyorum. Daha fazla yormayacağım.
Herkesi standımıza bekliyoruz.
Sağ olun.